kadınlar güzel olsunlar, çekici ve cazip olsunlar. Bu adamlar kimse aldırmasın. Aksi durumda homoseksüellik çığ gibi yayılır ve yayılıyor ve görüyorsun dünya yutmak üzere neredeyse. Buna müsaade etmeyeceğiz. Fıtratı bozdurmak doğru değil. Erkek erkeğe benzeyecek, kadın da kadına benzeyecek. Ya diyor makyaj aşırı. Ya kardeşim bunun ölçüsü ne? Aşırı ne? Kadına yakışan makyaj, makyajın esasıdır. Onun istediği makyajın da itici olmasını istiyor. Evet. Makyaj olacak ama itici olacak. Evet. Soğuk olacak. Yani onu kadın gibi göstertmeyecek. Bunu istiyor. Bilhassa böyle çirkin kadınlar bu konusunda çok titizler. Bir de homoseksüeller çok titizler. Ya kadın güzelliğine karşı olan kadınların bakımlı böyle cazibeli olmasına en çok bozulan iki sınıf var. Bir çirkin kadınlar, böyle kilolu efendim işte dünyadan geçmiş efendim kendi tabiriyle hayatı kaymış tipler. İkincisi homoseksüeller. Bir de oğlancılar falan. İşte o, o takımın devamı. Bunlar şiddetle karşıyan kadın düşmanı bunlar. Kadınların güzel ve cazibeli olmasını istemiyorlar. Bin bir türlü bahaneleri var. Bin bir türlü iddiaları var. Bunların hiçbirine itibar edilmez. Erkek istediği gibi yakışıklı olur. Bunun bir limiti yoktur. Kadını istediği gibi cazibeli ve güzel olur. Bunda bir limiti olmaz. Mühim olan saygı duyulması, değer verilmesi, iffetli olmasıdır. Bu olduktan sonra bitti.